Mekan kadınlara ait, annelerimize, ninelerimize ait bir mekandı. Osmanlı Devleti sadece erkekleri düşünen, erkek egemenliği olan bir mekan, bir devlet değildi. Şeyh Edebali'nin yanında ve belki de onun kadar etkili, onun kadar devletin gelişmesi, bekasıyla ilgili hatunlar da vardı. Bacıyan-ı Rum denilen Rum bacılar aynı şekilde onlar da aktif, onlar da bazıları kendilerine göre büyük imaretler geliştiren, kuran, işleten kişilerdi ama Şeyh Edebali'nin tekkesi içerisinde, dergahı içerisinde ayrıca kadınlar için de böyle bir yer var. Onlar da Şeyh Edebali'nin feyzinden istifade eder, yararlanır. Onlar da anneliği burada öğrenir. Onlar da çocukları için öğretmenliği burada öğrenir. Onlar da askere gönderecekleri çocuklarına nasıl askerlik yapacaklarını, kendilerine nasıl vatan için hazırlayacaklarını burada öğrenirlerdi. Dolayısıyla sadece erkeklerin at koşturduğu değil, aynı zamanda insanların yarısını teşkil eden kadınlarımızın da, nelerimizin de aktif olarak rol aldığı bir devlet söz konusuydu. Evet. Osman Gazi'nin eşi, Şeyh Edebali'nin kızı Bala Hatun ve Şeyh Edebali'nin eşi, yani Bala Hatun'un annesi, ikisi beraber burada yatıyorlar. Evet, Fatihleri, Yavuzları, Kanunileri yetiştiren Türk anaları. Şeyh Edebali'nin çevre düzenlemesi ilk olarak değerli hemşerimiz, abimiz, değerli Vali Şahabettin Harput Bey tarafından başlatıldı.
Bitirmek için gene kırmızıya bas.
Daha sonra Çok sevdiğimiz, saydığımız dostumuz Sayın Valimiz Refik Öztürk Bey tarafından yapıldı ve bu hale getirildi. Sayın Refik Öztürk Bey şimdi Niğde Valisi olarak görev yapıyor. Hatta bu konuda benim Şeyh Edebali ile ilgili yazdığım bir kitabın girişinde şöyle bir anekdotu aktarmıştım. İlk fakülteyi kurmak üzere Bilecik'e geldiğimde şimdi Konya'da Ağır Ceza Reisi olan Yaşar Bey ile tanışmış ve Yaşar Bey Şeyh Edebali'yi ziyaret etmemizi istemişti. Sabah Şeyh Edebali'yi ziyarete geldim. Tanımadığım için tekrar çıktım. Yaşar Bey'le tekrar geri geldim. Dedi Vali Bey de buradaymış. Vali Bey'i bir ziyaret edelim. Kamelya'da oturuyorlar. Biraz yaklaştığımda dedi Vali Bey işte şu ortada oturan. Hayret dedim, bu sabah buraları sulayan adamdı. Elinde hortum, çimleri suluyordu. Demek valiymiş. Bunu kitabın girişine yazmıştım ve çok kendisi memnun olmuştu. Kendisini tebrik ediyoruz. Gerçekten buralara çok emeği geçti. Yeni görevinde de başarılar diliyoruz. Sonradan aslına uygun şekilde yapıldı Vali Öztürk Bey tarafından. Bilindiği gibi Osmanlı bir yeri inşa ederken hem maddi temizliği hem manevi temizliği dikkate alıyordu. Cami, caminin etrafında manevi temizliği sağlayan tekke, dergah, akli temizliği sağlayan medrese, ilim mahfilleri, hücreleri ve bedeni temizliği sağlayan banyo, hamam. Osmanlı hem kalp temizliğine, hem akıl temizliğine, hem de beden temizliğine aynı özeni göstermiş, aynı önemi vermişti. İşte bu hamam da Osmanlı'nın beden temizliğine verdiği önemin açık bir simgesi.
Şeyh Edebali Hazretleri nereden gelmiş Bünyamin Bey?
Şeyh Edebali Hazretleri Karamanlı.
Tabi Karaman'a da Ahmet Yesevi'nin ülkesinden, Maveraünnehir'den geliyor. Onun için Şeyh Edebali'ye, Geyikli Baba'ya ve benzeri kişilere Horasan Erenleri adı veriliyor. Bunlar Ahmet Yesevi tarafından Anadolu'ya gönderilen aşağı yukarı 700 büyük insan. Öyle ilginç ki dünyaya açılan Müslüman kapısı Osmanlı toprakları, Balkanlara açılıyor. Sanki bütün dünyadaki Müslüman alimler, bilginler büyük bir vizyonla, büyük bir ileri görüşlülükle Osmanlı'yı destekliyor. Moğolların işgali nedeniyle de sıkıntıya giren nüfus Osmanlı ülkesine transfer ediliyor, gönderiliyor. Tabii bunların hepsi çok büyük alimler, çok büyük şeyhler, çok büyük tüccarlar ve çok büyük devlet ricali, bürokratlar. Yani Osmanlı sadece 300 atlıdan ibaret, dağdan dağa at koşturan çoban değil, çobanlar tarafından kurulmuş değil. Böyle bir mantıksızlık olamaz. Osmanlı, Maveraünnehir'de yetişmiş çok büyük alimler, bilginler, filozoflar, şeyhler, tüccarlar ve bürokratlar tarafından kurulmuştur. Onun için çok kısa zamanda medrese gelişiyor, tekke gelişiyor, sanayi gelişiyor, ekonomi gelişiyor. Sosyal hayat ona göre dinamik bir yapıya kavuşuyor ve çok kısa zamanda İstanbul 1453'te fethediliyor. Ondan 10 sene önce, İstanbul'un fethinden 10 sene önce Bosna fethediliyor. Hatta Bosna'dan önce, Trabzon'dan önce Bosna fethediliyor. Trabzon daha sonra, yani bütün enerji Balkanların fethine kanalize ediliyor, yönlendiriliyor en son.